Arkadaşlar bizlerden alışveriş yapmak için link açıklamada ve yorumlarda var. Haberiniz olsun, forma, sivit, eşofman takımı ve artı olarak bardak da getirdik. İstediğiniz futbolcuların bardakları özel olarak tasarlanıp sizlerle buluşuyor arkadaşlar.
Evet.
Bizlerden alışveriş yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ücretsiz kargo, sponsor değil, direkt biz kendimiz satıyoruz. Bizden alışveriş yapmayı unutmayın. Link açıklamada ve yorumlarda var. Videoya geçelim.
Bize bize destek verirseniz vallahi güzel olur dostlarım.
Hadi bakalım. Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Alanya maçını izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Vallahi Fenerbahçe bugün puan kaybetsin, mahalleye bu sefer lokum dağıtmayacağım. Geçen seferki totem oğlum tutmuştu vallahi.
Ha. Bu sefer daha
Dağıtmayacağım. Fenerbahçe puan kaybetsin, dağıtmayacağım.
İnşallah puan kaybeder.
Ha.
İnşallah. Sü. Arkadaşlar maça geçmeden önce sizlerden bir isteğimiz var. Bizlere abone olmanız. iki yüz bin abone hedefimiz var. O hedefe bir an önce ulaşalım. iki yüz bin aboneye bu sezon sonunda ulaşalım.
İnşallah ulaşırız ya.
İnşallah.
Vallahi.
İnşallah.
Bizi bilen biliyor, bilmeyen tanıyacak. İnşallah.
Evet, öğrenirler.
<laughs> Öğrenecekler.
<laughs> Skor tahmini ne?
Skor tahmini Fener üç bir yener bence.
Fener üç bir yener. Ben de diyorum ki Fenerbahçe Fenerbahçe üç sıfır yener.
İşin gerçeği yani. Objektif olmak gerekirse.
Görürüz.
üç sıfır.
üç sıfır yener.
Hayırlısı bakalım.
Fenerbahçe rahat bir maç alacağını düşünüyorum. Bilmiyorum artık. Bakacağız. İnşallah bol gollü güzel bir maç izleriz arkadaşlar.
Hakem hatası olmasın da gerisini boş ver.
Aynen.
Vallahi.
Hakem hatası olmasın. Maça geçelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Fener, lan Fener. Oğlum sen bugün puan da puan kaybet, tamam mı? Gerisi bende sürprizlerim var mahallede. Hadi bakalım.
Aha. Aha.
Vallahi geliyor.
Aha.
At bunu.
Aha. Atla boş kale.
Lan atsana.
Gol, gol.
Gol be. Gol be.
Arkadaşlar Fener.
Aşağını aşağı yesin koçum benim be.
Ya kardeşim işte Fener fark atacak.
Ne diyorlarmış?
Yok bunu yapacak. Şunu yapacak.
Ne diyorlarmış? Bir dakika. Fener, lan Fener ne oldu lan ha? Yok beş sıfır, yok altı sıfır, yok sekiz beş.
Ya. Acaba li Acaba liderlik mi geliyor?
Yemin Anadolu çocuğu.
Acaba.
Galatasaray lider oluyor.
<laughs> Vay benim Fener'im vay.
Aa, topu da Ferdi kaptırmış. Aha, abo.
Abo. <laughs>
Anam, anam üzüldüm ya.
Ar çok üzüldüm ya.
Çok üzüldüm ya. Tüh be.
<laughs>
Lan insan gülmekten ağlar mı ya? Ha? Aferin ağlan ya. İstediğimiz performans bu işte be.
Alanya şimdi ne yapıyorum biliyor musun? otuz beş kişi defansa çekiliyor.
Ne otuz beş oğlum, komple Alanya'nın bütün nüfusunu kalenin önüne sokuyor oğlum.
yetmiş dokuz kişi.
Vallahi hiç gol yemek yok.
Bir yüzlük boru.
He?
Bir bak bir yüzlük boru, bir iki yüzlük boru.
İki yüzlük boru oğlum, böyle bir şey ya. Ya.
<laughs>
Fener, lan Fener ya. Haşırt in the blackboard diye yazarlar adama.
Alanya, Alanya bak boru falan dedim, boruyu kendine tıkattırma.
Evet.
Dikkat et aslanım.
Ne kendine ne bize oğlum.
Ve biz
Direkt, direkt Fener'e, direkt Fener'e.
biz sana güveniyoruz, dikkatli ol.
He.
Tamam.
Hakem şu an vardan bakıyor, ne için bakıyor bilmiyorum.
<laughs>
Allah var.
Ben bilmiyorum, görmedim vallahi.
Hiç oraya dikkat etmedim. Bakalım ne var.
Topa dokunuyor herhalde.
Topa dokunuyor, topa dokunuyor.
Topa dokunuyor herhalde he.
Topa dokunuyor. Aslan korktum lan. <laughs> Ana bende kalp var oğlum, bende kalp var ya, bende kalp var ya.
Yok.
Ben de baktım ulan ayağını acaba Ferdi'ye vurdu da Ferdi'nin ayağı mı topa değdi dedim böyle.
Evet, topa dokunuyor. Topa.
Erkek ya. elli bin kişi önünde, Alanya bir sıfır önde. Aslanım benim.
Polis!
Fener'i kurtar.
<laughs> Polis polis.
Ya polis kurtarır mı?
Vallahi Fener şu anda Bo Bordo Belediyesi zor kurtarır.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Mit gelsin gene kurtaramaz Fener'i. Ya onlar he?
Yok lan, onlar çok başka çalışıyor biliyor musun onlar?
Ya onlar tamam, o düşmana karşı çalışıyor oğlum.
Bizimkiler çok. He.
Yani Antalya, Alanya düşman mı oğlum?
Bir.
Sıfır. Ya. Stat dışına duş al Tadiç.
Hadi.
Duş al Tadiç. Cenabet gezme demişler sana.
Mana mana sensiz terrified Tadi çumpay.
Stadın dışına nasıl vurdu? Öyle değil oğlum. Cenabet gezme oğlum. Tadiç on fire. Aha. Valla jet ski ile geliyor Fener. <gasps> Lan oğlum ortaya boş. Vurdurma lan.
As.
Kapat.
Oh.
Allah'ını seveyim senin be. Helal olsun lan sana.
Defans. Alanya bugün defans sporu oğlum.
Oy. Kuru iş vurmuş.
Defans yapacaksın.
Kuruttular oğlum adam. Kuruttular. <laughs> Vurdurma oğlum.
Yapma ananın yap.
Vurdurma lan, bomboş. Ah siktir.
Oh!
Aferin lan kaleci.
Kaleci!
Aferin lan.
Kaleci!
İşte bu.
Cengiz Ünder'in sol ayağına bu sefer layık bir kurtarış yaptı.
Neydi? Ya Cengiz vuramamış Allah'tan da.
He, vuramadı.
Onu da söyleyeyim de ama çok tehlikeli geldi ha.
Çok tehlikeli bir vuruş.
Ya. Fener yenileceğim, yenileceğim, yenileceğim.
Vay Fener vay! Vay kiki vay vay!
Vay kiki vay vay. Alanya uyanık ol oğlum. Vurdurma. Vurdurma Ferdi'ye.
Alanya Alanya uyan.
Abo! Naneyi yedik. Vurdurma lan. Helal lan sana. Vallahi helal lan sana.
İsmail e, yüksek değil, alçak.
Ya. Alçak oldu.
Alçak.
<laughs>
Alçakta ya, aşağıda aşağıda.
Aslanım benim be. İşte böyle.
Yukarı değil aşağı.
Bu İsmail bize çalışıyor bu aralar. Oo. Tadiç'e vurdurma.
Allah! Oh!
Lan kaleci aferin lan.
Oğlum Tadic'in şutları iyi ha.
Oğlum kork korktum ha.
Tadic geçenlerde de bir şut atmış.
Ya.
Top böyle böyle gidiyor.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Oğlum Jetski'nin büyüsünü kaldırdı diye gol atacak hali de yok. Ana.
Al işte.
Szymański de yeme. Cengiz çarpıldı zaten.
<laughs> Oğlum Fener dağılıyor.
Allah'ını seveyim senin be. Allah'ını seveyim senin be.
Fenerbahçe dağılıyor.
Szymański de yeme dedim, Cengiz çarpıldı orada.
Bak konuşamadım lan. Konuşamadım lan. İki kere aynı kelimeyi söyleyecektim, söyleyemedim.
Ha bir de offside. Ulan dilimiz götümüze kaçtı be.
Fener dağılıyor diyecektim.
Kırmızı. Kırmızı. Beyaza basıyor. Bak beyaz çorabın olduğu yere basıyor. Net kırmızı. Abi beyaz çorabın olduğu yere basıyor bak. Beyaz çoraba basıyor oğlum.
Kramponun üstü.
Kırmızı.
Krampon üstü değil mi?
Kırmızı. Kırmızı abi kırmızı.
Krampon üstüydü değil mi?
Ee? Oğlum beyaz çorap var ya, beyaz çorap.
Vallahi kramponun üstü normal şartlarda kırmızı.
O çorabın üstüne basıyor. Evet.
Kra krampon bak şuraya basma sarı. Şuraya bakma.
Bak adamın ora, bak oraya, oraya sıkıyor.
Şuraya basma kırmızı arkadaşlar. Şu yukarı da değil, aşağı da değil, tam buraya basıyor. Ortaya basıyor. Vallahi verse kimse konuşamaz.
Kimse bir şey diyemez.
Hiç kimse bir şey diyemez.
Oğlum bu kırmızı.
Kırmızı abi kırmızı. Kırmızı abi kırmızı.
Adam öldü lan. Ay ayağı kırılmadı kaldı.
Tadiç direkt özür diliyor zaten. Biliyor zaten kırmızı tam şuraya basıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kırmızıyı vermedi. Beni bilen biliyor kardeşim. Bana sorarsanız kırmızı.
Ben orasından da kırmızı.
Şuraya bir basma var. Şuraya bir basma var. Bence kırmızı. Ben onu söyleyeyim kardeşim ben.
Ben de kırmızı diyorum. Yani e, bizi bilen bile objektifliğimizde.
Bu Galatasaray, fenerbahçe, Beşiktaş işi değil arkadaşlar. Bu futbol sever işi.
Ama bence bu kırmızı.
Bence kırmızı.
Bence Tadiç bile kırmızı olduğunu biliyor bak.
Evet.
Net söyleyeyim sana. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. bir sıfır Alanya önde. Güzel bir maç oluyor. Aksiyon dolu.
Vallahi ben eğleniyorum şu anda. Allah var onu söyleyeyim.
Konuşulacak şeyler de var. Maçta konuşulacak çok şey var hakem, hakemle alakalı.
Benim nezdimde Tadic'in pozisyonu arkadaşlar bence kırmızı.
Bana göre de kırmızı.
Benim nezdimde. Twitter'dan bakacağım. Daha detaylı bakar öyle daha iyi bir karar veririm. Bu pozisyonda kırmızı yani.
Aynen öyle.
Bakalım bir nasıl bir şey olur değerlendireceğiz.
Bakacağız artık ne olacak. İkinci yarıda inşallah daha gollü ve daha da kavgalı bir maç olur yani.
Bir dövüşlü olsun. Horoz dövüşü.
Aynen öyle.
<laughs>
Bakacağız artık ne olacak. İkinci yarıda görüşmek üzere. Ha şey penaltı kazanacak böyle bak.
Dikkat. Ananı satayım.
Ya ne penaltı lan?
Ya bizimle taşşak mı geçiyoruz arkadaş ya?
Vallahi bir şey anlamadım. Dur lan dur bakacağız. Dur bakacağız. Merak etme.
Ne oldu şimdi orada?
Abi bu penaltı değil. Bu penaltı olmaz.
Lan bu nasıl penaltı oldu şimdi?
Allah çarpsın çekmiyor. Dur bakayım hele bir daha. Yok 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 oğlum böyle basit olmaz ya. Yok yok. Yok yok vermez. Verme.
Vermez ya.
Verme oğlum bak. Oğlum vallahi bak abartıyorsunuz ha.
Dur şu, şurayı tutuyor mu?
Oğlum formayı tutmuyor tutmuyor. Böyle şey oluyor ha. Sürt, eli böyle oluyor. Şöyle tutmuyor yani. Şu olmuyor.
Bence ağır oldu lan bu. Başka bir açı var da ben mi görmedim oğlum?
Ben bana mı ya? Ben mi yanlış gördüm bilmiyorum ama ben burada penaltı görmedim vallahi. Acaba ben mi yanlış gördüm? Vallahi istemem.
<laughs> Vallahi başka bir açım var. Şu an ben açıyı izlemek istiyorum yani. Yemin ediyorum çok merak ediyorum. Allah'ıma kitabıma merak ediyorum.
Verdi lan penaltıyı. Vallahi aha Tadiç kullanıyor. Tadiç kullanıyor ne diyeyim?
Kaçıracak izle. At. Ey babam ey ey. Ben, ben ne diyeyim?
Kadıköy'de deprem oluyor anasını satayım şu an.
Ben ne diyeyim ki ya?
Ya bu pozisyon bir daha göster Allah aşkına ya.
Ben bu pozisyonu bir daha izlemek istiyorum. Bak bu pozisyon bizi bilirsiniz arkadaşlar, biz objektifiz yani. Her şeyimizde, her videoda, her maçta şey ederiz ama yani ben buna basit gibi gördüm.
Basit yani ben. Allah Allah.
Ha eğer, ha eğer görmediğim bir şey varsa bilmiyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak on bu yirmi yirmi beşinci hafta herhalde.
Evet bu.
yirmi dört hafta oynandı. yirmi dört hafta oynandı. Fener en ilginç maçı bence bu.
Evet bu. En ilginci bu.
yirmi dört hafta. yirmi dört hafta boyunca ben bu kadar itiraz etmemiştim.
Bak. Evet.
Ama bu hafta ben itiraz ediyorum arkadaşlar. Bence o penaltı değil. Lan defansa koş defansa! Alo! Dikkat yeme vurdurma!
Aa. Ananı o. Oh. Ertuğrul aferin lan.
Ulan kaleci, ulan kaleci vallahi kedi olan bir fare yakaladım.
İyi bir boka yaradın.
Allah'ım ya Resulallah.
Şükür bir boka yaradın ya.
Lan! Oğlum ne oluyor ya?
Oğlum alın artık.
Kapat! Lan lan! Ya yapacağın işe sokayım ya!
Hasik.
Jet skisi duruyor, at sikisi durmuyor abi, bu ne ya?
Gene attılar, gene çevirdiler be.
Beş hafta sonra adam geldi gene attı ya, sokacağım ben böyle maça ya.
Alanya
Vallahi billahi sokacağım böyle maça ya.
Alanya oldu veren ya.
Ya sokayım Alanya'sına da Velenya'sına. Yemin ediyorum yok böyle bir şey ya.
Dedik gene ya aman abi. Be ya belliydi ya.
Lan on dakikadır adamlar böyle tecavüz ediyor. Lan bir taneni tutun vurun be ileriye. Lan bir vurun lan ileriye.
Belliydi ya, ben anladım döneceğini. Ben anladım o penaltıdan anladım.
Ya bu Atsiki de durdu durdu bu haftayı buldu. Beş haftadır atmıyorum be.
Hey ya. O nasıl bir bok ama.
Ya on dakikada maç döndü ya, on dakikada ya.
İsmail Hoca'ya bak, gençliğine döndü. Gençliğindeki koşulardan atıyor adam.
Adam değnek yutmuş gibi iki metre boyu var, orta açtırmayın abi. Vallahi çok bastılar ya. Dilime sokayım ya. Vallahi sokayım, billahi sokayım ya. Yok böyle bir şey. on dakikada maç döndü ya. Nereden nereye geldik ya? Allah Alanya geliyor da hiç umudum yok. Hiç yok.
Vur lan!
Hiç yok.
Vur lan!
Gol! Yemin ediyorum gol! Vallahi gol! Billahi gol! Yemin ediyorum gol! Allah'ını seveyim senin be! Hiç umudum yoktu.
İki iki lan! İki iki!
Hiç hiç!
Alanya!
Allah sana şükürler olsun ya Rabbi.
Alanya aferin lan!
Hiç umudum yoktu Allah'ım.
Aferin lan!
Hiç yoktu. <laughs> Benim, benim.
Alanya!
Ne oldu lan? He, atıp tutuyordum falan filan diyordum.
Soktu soktu. Yemin ediyorum çok güzel soktu be.
Offside yok. Offside. Tertemiz gol. Tertemiz gol. Tertemiz. Boru gibi gol. Boru boru.
Oh!
Oğlum şu şutun güzelliğine bak.
Cillop, cillop. Ne diyorduk? Liva Kova.
Kovaci.
Gol, gol, gol.
Arkadaşlar Livakovic böyle kaldı.
Oh. Ah be.
Böyle kaldı.
Ben yastığım nerede ya? Ha burada.
Livakovic böyle kaldı.
<laughs> Seni taştan taştan yesin Liva Kova.
<laughs>
Seni Galatasaray'a alacağız oğlum.
Aferin oğlum. Yok oğlum, Allah korusun.
Amatör kümede U on dokuz oynatacağız.
Allah korusun.
Heh?
Allah korusun.
U on dokuz oynatırız. Orayı da batırırız. Oğlum dikkat et bak. Psikolojimi bozma lan.
Ananı sat.
Siktir lan. Elim ayağım titriyor benim ya.
Ne oldu bana? Sakin.
Oğlum heyecanla, heyecanla elim ayağım titriyor yemin ediyorum.
Alanya.
Tansiyonum mu düştü ya?
Allah verem ya ya.
Ooo! Ananı! Ananı satayım direğine sokayım çocuğu.
Ayağını s**eyim senin o çocuğu.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Boş kale lan. Lan boş kale, boş boş.
Ha offside mi?
Ya ananı offside'ını ya.
Lan oğlum! Ananı sikeyim. Allah kapat kapat. Kaleci!
Kaleci!
Kaleci! Kaleci helal sana! Kaleci sen taşağını yesin taşağını!
Aferin lan. Aferin lan.
Helal lan sana!
Kaleci Ertuğrul.
Helal lan sana!
Aferin lan.
İşte bu lan!
Seni Galatasaray'a alacağım.
İşte bu lan!
Seni bir milyona Galatasaray'a alacağım.
Of of of!
<laughs>
Lan yemin ediyorum efsane bir kurtarış.
Oğlum kim demiş lan bu bir milyon etmez diye?
Of!
Eee, Fener haklı oğlum, bir milyon adam.
Abi kalbim duracak bu oğlum, Fener bir Fener bir bastırıyor var ya, aklım gitti ya.
Adam on milyon ya. <laughs>
Ha, aslan girdi sahaya. <laughs> Aslan girdi sahaya, aslan aslan.
Oo, kedi girdi sahaya. Biz, biz Galatasaray girdi. Kedicik. He. Ha kedicik diyorsunuz, bakın oradayız. Her yerdeyiz.
<laughs> Bitti.
Offside'miş. Bitti.
Offside bitti.
Bitti. Bitti. <laughs> Lider Galatasaray.
Allah'ım şükürler olsun.
Bitti.
Sonunda sonunda bunlar da puan kaybetti.
Ya. Ya Fener.
Şükürler olsun ya Rabbi.
Ya.
Oh!
Arkadaşlar ben size hep diyordum.
Allah Allah.
Öyle fazla şey diyorsunuz. Canlı yayınlarda diyordum daha doğrusu ama yani bugünün geleceğini ben biliyordum ya. Sonunda liderlik geldi ya. Geldi geldi. Ah lan benim şöyle.
Rahat, rahatladınız mı? Ben şu an çok rahatladım, öyle bir rahatladım ki.
Hadi Fener.
Yemin ediyorum, yemin ediyorum var ya. Ya yarım saattir burada titreyerek maç izledim ya.
Harbiden ya.
Vallahi böyle öldüm ya. Öldüm öldüm.
Hadi Fener şamp, e, şampiyonluk diyorum.
İkinciliğe, ikinciye, ikinciliğe, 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 ikinciliğe.
Liderliği, liderliği alabiliyorsan al. Hadi alabiliyorsan al. Hadi bak. <laughs> O kadar biz bekledik oğlum, biraz siz bekleyin.
Ya oh be. Tabii canım, hep biz mi bekleyeceğiz? Hadi bakalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Maç bitti. iki iki bitti. Fenerbahçe kardeşlerim. Üzülmeyin. Biz bu, biz de bu zamanlardan geçtik. Ee, inşallah şampiyon biz oluruz.
Oh. <laughs> Taşlar taşlar iyisi koçum.
<laughs> Güzel bir lig oluyor. Güzel bir heyecan var.
Cillop gibi bir maç oldu. Cillop gibi be.
Bugün biz mutluyuz. Dün siz mutluydunuz. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Bakacağız artık neler olacak. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.